Çok cesur etkiler alacak, birçok desteği var dolunayın, çok yardım geliyor, iyicil etkileri var. Hemen altını çizeyim. Bu dolunayın içinde bir de Venüs'ümüz çok güzel bir yerleşimde, Balık burcunda. Bakın bu dolunayın içinde sevgi var, aile özlemi var, aidiyet duygusu çok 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 yüksek, aşk var, çocuklar var, özgürlük duygusu var. Bunların hepsini aslında tüm yaşadıklarımızı genellikle duygularımızla hareket ederek yapıyoruz. İşin içinde yengeç olduğunda duygulardan uzaklaşmak mümkün değildir zaten. Hemen şunu da tekrar belirtmek istiyorum. Bu dolunay 23 derece Yengeç burcunda gerçekleşiyor. 23 derece Oğlak burcunda Güneş ve Ay da 23 derece tam karşısında. Fakat çok önemli, altını kırmızı olarak belirtmek istiyorum, Mars'la birlikte.